Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patlamış mısır nasıl yapılır onu göstereceğim. Malzemelerimiz pat, e, baharatlar, tuz, yağ ve mısır. Arkadaşlar bugün iki çeşit mısır yapacağım. Birisi mısır cip, mısır cipsi olan patlamış mısır, birisi normal mısır, sade. Ee, baharatlar size kalmış. Bunu zaten açıklayacağım ben hangilerini koyarsam. Başlayalım. Arkadaşlar ben böyle bir e, orta boy bir tencere seçtim. Ocağımın altını açmadan önce tenceremi açtım. Lütfen uygun bir kapak olsun. E, delikli bir kapak olmasa daha iyi olur. İçine göz kararı bir böyle e, çeyrek çay bardağı, yarım çay bardağı şöyle göstereyim. Sıvı yağ koyuyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Size kalmış tuz. Ben bol tuzlu seviyorum. Tabii bir şey değil bu. <laughs> Ve böyle göz kararı dörtte üç su bardağı mısır koyuyorum. Ben paketin yarısını döktüm. beş yüz gram olduğu için ben e, iki yüz elli gram döktüm. Bayağı fazla oluyor ama mısır hacmi büyük, büyüyen bir e, madde olduğu için gayet hacmi büyüyeceği için az koydum. Şimdi ocağımızın altını orta derecede yakıyoruz. Kapağını kapatmadan önce güzelce karıştırıyoruz. Dediğim gibi ben tuzunu kendi göz kararıma koydum. Mutlaka da karıştırmamız gerekiyor. Sık sık karıştırmazsak mısırımız yanar. Şöyle bir göbek attırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Cızırdamasını bekleyeceğiz. Cızırdaması başlayınca Normalde baharatlı mısır cipsimizde cızırdaması başlayınca baharatlar koyulur. Ama burada patlamasını bekleyeceğiz. Patladıktan sonra direkt tabağımıza alacağız. Arada bir de karıştırmamız gerekiyor. Arkadaşlar biraz e, ocağın altını biraz daha fazlalaştırdım. Şöyle en yüksek dereceye getirdim. Birazdan cızırdamaya başlayacak mısırlarımız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cızırdamaya başladı mısırlarımız. Birazdan patlamaya başlayacak. Ama ben ondan önce karıştırmak istiyorum biraz. Kapağını ne kadar az açarsak bizim için o kadar iyi. Tekrar kapağını kapattım. Sanırım oldu bir tanesi. Evet, olmaya başlıyorlar. Oo! Yere düştü. Bunu çöpe atıyoruz tabii ki. Bu arada eğer bunu küçük bir arkadaşımız izliyorsa lütfen ailenizden yardım alarak izle, e, yapın bu tarifi. Çünkü ocak kullanmak, e, ocak yakmak çok riskli. Lütfen ailenizden yardım alarak kullanın ocağı. Evet, patlıyorlar. Arkadaşlar şöyle karıştırıyorum. Sürekli karıştırın arkadaşlar. Yani sürekli dediğim bir ara ara karıştırın ve yavaş yavaş kısıyoruz. Orta dereceye getirdik.
Arkadaşlar ben de bu, buradayım.
Evet, o da mısırını bekliyor. Arkadaşlar yavaş yavaş azalıyor ve azalıyor ve bakalım ne zaman duracak.
Arada bir ozmokon ekliyorum.
Şimdi yavaş yavaş kısıyoruz çünkü bayağı patlamaya başladı. Altını tam kısmıyorum. Biraz en azdan biraz fazla olarak açtım. Evet, durdu. Şimdi kapatıyoruz altını. Serbest bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mısırımız oldu. Dibindeki tuzun, yağın bütün mısırları dağılması için şöyle karıştırıyoruz. Arkadaşlar ben böyle e, bayağı bir mısır yaptığım için geniş bir kap tercih ettim ve bunun içine hepsine koyacağım mısırlarımı. Arkadaşlar ben koydum mısırlarımı. Şimdi diğer mısır cipsi tarifime geçmek için bunu böyle bir kenara alıyorum ve tekrar yaptığım ocağımdan devam ediyorum. Yarım çay bardağı kalan sıvı yağımı boşaltıyorum.
İçinde önceden de vardı tuz, öbüründen kalan. Bu defa tabi dediğim gibi size kalmış tuz miktarı. Daha az atıyorum. Ve yine göz kararı daha az koyuyorum bu defa mısır. Çünkü baharatlıdan daha az istiyorum. Evet. Biraz cızırdama olacak çünkü tenceremiz bayağı sıcak. Karıştırdım. Daha altını yakmadan bile cızırdamaya başladı. Altını çok kısık derecede yapmak istiyorum bu defa. Cızırdamasını en ufak bir şekilde bile duyunca hemen açıp baharatlarımı koyacağım.
Evet arkadaşlar.
O sırada da altımı, altını kapatacağım. Elimi yaktım ben o sırada. Tencere çok çok sıcak oluyor.
Evet.
Bu yüzden kendinizi ona göre ayarlayın. Evet, cızırdamaya başladı arkadaşlar. Ben hemen kapatıyorum altını ve açıyorum tenceremi. İçine nane, bu nane değil. İçine ilk önce biraz karabiber koyuyorum. Ama çok az koyuyorum çünkü karabiber bayağı tat veriyor. Biraz nane. Bu arada bunları göz kararı koyuyoruz. Biraz pul biber tat versin diye. Fazla koymanıza gerek yok. Bu kadar. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Şimdi tekrardan altını orta derecede açıyorum ve kapağını düzgün bir şekilde kapatıyorum. Artık sıra geldi beklemeye. Arkadaşlar ben böyle küçük bir kap seçtim bu defa. Çünkü patlamış mısırlarım öbürüne göre daha az olacak. Mısırlarım patlamaya başlıyor. Bakalım çok fazla açmadan. Evet. Başladılar patlamaya. Düzgün kapatalım. Kenardan bir göbek attıracağım.
Evet. Arkadaşlar bayağı patladı. Şimdi altını tam kısıyorum. Ve bir beş on saniye bekleyeceğim. Eğer patlamazsa daha kapatacağım. Yok arkadaşlar, daha fazla patlamıyor. Bir, bir iki tanesi tek patladı. Artık kapatıyorum. Arkadaşlar mısırlarımız böyle oldu. Şimdi altındaki baharatların kendini yedirmesi için şöyle bir karıştırıyorum. Üzerindeki baharatları görüyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir kaba alacağım. Ben hemen kaba koyup geliyorum. Evet arkadaşlar böyle. Bu sade cipsimiz. Patlamış mısırımız, bu da patlamış mısır cipsimiz baharatlı. Ben ikisini de çok seviyorum. Sizin için böyle bir tadacağım. Hmm, bayağı güzel. Şimdi baharatlıyı tadacağım. Wow. Çok güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar size bir püf nokta vereceğim. Ee, mısır cipsimizin mutlaka ama mutlaka eğer karabiber koyacaksanız çok az koyun. Ben bunu ilk denediğim zaman karabiberini biraz fazla kaçırmıştım ve başıma gelen çok kötü bir olay olmuştu. Ee, bunu herkese yedirmiştim ve herkes çok acı olduğunu söylemişti ve bir daha hiç yemek istemediklerini söylemişti. Çok kötü bir olaydı. Mutlaka acısını çok az koyun, karabiberini. Pul biberi tadımlık olarak koyun çünkü o da o yağda ölüyor ve